Sentiment Algo'nun yeni bir yayınına hoş geldiniz. Bugün biraz daha özel bir konuya değineceğim. Açıkçası dün genel bir yayın yapmıştık. Biraz daha özel bir konuya değinmek istedim. Özellikle son dönemdeki gelişmeler, Trump sonrası paradigmadan biraz bahsetmiştik. Bunun Avrupa etkilerini biraz daha açmak istiyorum ve bunun bize yansımalarını da buradan anlatabileceğimizi düşünüyorum belli hisseler özelinde. E şimdi Trump'ın bir önceki periyotta da söylediği şeyler Avrupa tarafında, özellikle Avrupa'nın savunma harcamaları tarafında kritikti. E, Trump net bir şekilde şunu söylüyor: ben Avrupa'yı daha fazla savunmak istemiyorum. Dolayısıyla bunun etkisi olarak da e, Avrupa'nın özellikle NATO nezdindeki savunma harcamalarını arttırmasını istiyor. Bunu daha önceki e, başkanlığı döneminde de istemişti. E, şimdi daha çok dile getirdiği konulardan bir tanesi. Tabii Avrupa bu konuda biraz daha çekimser yaklaşıyordu. Özellikle Biden döneminde çok daha rahat bir e, pozisyondalardı ama tekrar Trump'ın seçilmesi aslında konuyu tekrar gündeme getirdi. Baktığınız zaman Trump Avrupa ülkelerinin gayri safi milli hasılasının yüzde beşlerine kadar çıkacak savunma harcamalarını NATO nezdinde Avrupa ülkelerinin yapmalarını istiyor. Şu anda bu harcamalar yüzde iki civarındalar. Cum-, Cuma'dan pazara kadar Münih'te güvenlik konferansı, Münih Güvenlik Konferansı olmuştu. Buradan çıkan sonuçlar Avrupa'nın da artık bu konuya el atacağı noktasında oldu. Özellikle NATO Genel Sekreteri Mark Rutte'nin ittifakın savunma harcamalarını gayri safi hasılanın yüzde ikisinden yüzde üçüne çıkarılması konusunda söylemlerini gördük. Bu en son iki bin on dört yılında güncellenmiş bir konuydu. Ondan sonra ardından Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen A B üye ülkelerinde gayri safi milli hasılada, özellikle savunma bütçesinde genel ülke bütçelerinde bozmayacak şekilde bir takım ayarlamalar yapmaları gerektiğini ve gerçekten savunma tarafına güçlü bir harcama limiti açılması gerektiğini söyledi. Bunların hepsi tabii Avrupa'daki savunma hisselerinin yükselişe geçmesine sebep oldu. Zaten Trump dönemi sonrası Trump'ın genel bakış açısını bildikleri için Avrupa tarafındaki savunma sanayi hisselerinde ciddi yükselişler ve ciddi bir trend görmüştük. Ondan önce de Ukrayna-Rusya savaşıyla başlayan bir trendle devam eden bir hareketti bu. Ama son dönemde bu hareket özellikle bu harcama limitlerinin yükseltilmesi açısındaki açısından istekle daha da güçlendi. Aynı şeyi Birleşik Krallık Başbakanı da söylüyor. Bir şekilde Avrupa'nın savunmaya daha fazla para harcaması gerektiğini söylüyor. Şimdi bunun ikinci parti, yani faz iki olarak da tabii Amerika'nın ve Rusya'nın neredeyse bütün Avrupa'yı dışlayarak bir barış görüşmeleri sürecine başlaması oldu. Aslında bu bir anlamda bir gözdağı da gibi Avrupa tarafına. Yani siz savunma bütçesini harcamazsanız sizin savunmanızı ben yaparsam, Ukrayna'nın savunmasını ben yaparsam tek söz hakkı benimdir diyor Trump. Aslında bir bakış açısıyla konuya böyle yaklaşıyor. Dolayısıyla Ukrayna Başbakanı bile sürecin dışında bıraktığını çok net bir şekilde söylüyor.
E, ve Rusya ile direkt kendisi görüşüyor barış görüşmeleri. Tabii Avrupa tarafta, Avrupa tarafında bu net bir şekilde tepkiyle karşılandı. E, Fransa Cumhurbaşkanı Macron e, net bir şekilde eğer bu barış görüşmelerinde masaya oturacaksak bizim de Ukrayna'ya yardım etmemiz gerekiyor, özellikle savunma anlamında diye açıklama yaptı ve Fransa'da e, acil koduyla bir toplantı düzenlediler. Hemen Münih Günlük Güvenlik şeyinin ardından, konferansının ardından. E, şimdi tabii bunların hepsi e, üst üste üst üste üste binerek Avrupa'daki genel savunma harcamalarını arttıracaklarına dair bir e, işaret olarak gözükebilir. Baktığınız zaman e, Almanya savunma şirketi Rheinmetall e, neredeyse yüzde on iki yükseldi yakın vadede ve zaten yükselen bir trend içerisinde rekor kırmaya devam ediyor. İsveç'li Saab, İngiliz B A E Systems, İtalyan Leonardo, Fransa Thales, hatta e, kendi savaş gemisi e, business'ını ayırmaya çalışan ThyssenKrupp'ta da çok ciddi yükselişler görüldü. Yani net bir şekilde Avrupa piyasalarında Avrupa'nın, e, Avrupa ülkelerinin e, harcamalarını, savunma harcamalarını arttıracağına dair net bir şekilde bir görüntü oluşmuş durumda. iki bin yirmi dört yılı itibariyle üç yüz yirmi altı milyar euroya kadar e, ulaşması beklenen bir bütçeden bahsediyoruz. E, ve şu anda NATO'nun genel yüzde ikilik e, oranına yaklaşsalar da bazı ülkeler bunun altında bile kalıyor, İtalya gibi. E, bunlarda da ciddi bir şekilde e, özellikle bütçeleri çok bozmadan nasıl e, arttırabiliriz noktasında arayışa girmiş durumdalar. Bunu da muhtemelen yapacaklar, yoksa Ukrayna masasında kesinlikle yer almayacaklar gibi duruyor şu anki görüntüde. Şimdi bunun bize yansımaları ne oldu? Tabii bir Trump seçilir seçilmez e, iki boyutlu bir görüntü oldu. Bir tanesi özellikle biliyorsunuz F otuz beş hikayeleriyle alakalı e, olumlu gelişmeler olacağına dair doğrudan Aselsan'a pozitif bir etki yansımaya başladı zaten Trump'ın seçilmesiyle birlikte. E, ama ikinci partta da tabii bu Avrupa'daki savunma sanayi harcamalarının artmasının doğrudan hani bize de ve bizim savunma sanayimize de pozitif etkileri olabilir mi acaba sorusu e, ortaya çıktı. Dolayısıyla ASELSAN e, Trump'ın seçilmesinden sonra neredeyse yüzde otuz oranında yükseldi. Bu sene e, neredeyse yüzde on altılık bir yükselişle hala e, alıcı çekmeye devam eden hisselerden Borsa İstanbul'da, ki Borsa İstanbul'un bu kadar yatay e, geçirdiği bir senede bayağı e, referans olarak iyi bir görüntü veriyor, onu söyleyebilirim. Şimdi bu söylediğimiz noktalardan önümüzdeki dönemde Avrupa harcamalarını beklentiler yükseldi. Yani yüzde ikilerden üçlere, üçlerden beşlere konuşulan bir ortamdayız. Eğer bu gerçekleşirse, yani gerçekten bu savunma harcamalarının arttırılacağına yönelik net kararlar alınırsa, e, bu hem Avrupa tarafındaki savunma hisselerine, e, doğal, doğal olarak da bizdeki savunma sanayi hisselerine, e, pozitif etki yaratacaktır. Ee, biz dinlediğiniz için teşekkür ederim. YouTube kanalımıza üye olmayı, Twitter hesaplarımızı, Sentiment Algo Twitter hesaplarını takip etmeyi unutmayınız diyorum. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.